En sonunda denize açıldık. Kahvaltı faslımızı bitirdik.
Kesinlikle.
Ve
Güneşin, denizin tadını çıkarıyoruz şimdi.
ilk balığımızı bekliyoruz.
Evet, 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 evet.
Wow!
Oo, geldi, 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 geldi.
Wow! Dur.
<laughs> Ay, tabii, pardon, pardon tabii ki.
Geldi. Tabii dikkat ediyoruz. Misinayı bıraktığımız yerlere, iğneyi bıraktığımız yerlere.
Evet.
Of, pardon. Tamam. <laughs>
Bu balığın adı Kupes.
Hı hı.
Değişik isimleri var. Gopes, Kupes.
Bu zevkli oluyor aslında çekmesi.
Lapa derler. Var mı misinada bir fark?
Yine var.
Mukavemet var mı? E varsa al yukarı yavaş yavaş. Al yukarı al. Heh, o hız. Tamam, çok hızlı değil. Yumuşak yumuşak gayet güzel. Öyle şey yapıyorsun ki çekerken misine koyduğun yere de dikkat ediyorsun ama ona dikkat ediyorsun. Boşluk vermiyorsun.
Ne kadar yaklaş.
Martılar da merak ediyor bir şey tuttun mu tutmadın mı diye sana bakıyorlar bak.
Abla geliyor mu?
Gibi.
Herkes merak ediyor musun? Martı değil yani merak eden.
Ben amca bir şeyler geldi mi baksana.
Bakacağım şimdi. Parlıyor ama bak bir şey.
Daha parlamıyor, gözükmüyor daha.
Heyecanla bekliyorsun.
Büyük bir ihtimal yine yemler gitmiş olacak ama.
Böyle vurmaya başlar balık geldiği zaman.
Anam bu hala yaşıyor ya.
Evet.
Su var mı orada?
Var var.
Yok.
İçme suyu değil mi?
Yok yok, o balığın içinde bulunduğu mu?
Yok, balıkları suya koymuyoruz. Balıkların çabuk ölmesi lazım. Bir de su zaten temizlenmemiş balığı deniz suyu bozuyor çabuk.
He,
Ya balığı sık sık suyunu değiştirmemiz lazım balığın.
anladım.
Onu da balık tutarken kimse yapmaz.
Balık. Balık kocaman hem de balık.
Nasıl balık ya? Nerede?
Aa.
Oo, aferin, aferin. Ben umudu kesmiştim ya. Ben umudu kesmiştim ya. Dur bakalım bir de fotoğraf çekelim. Dur, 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 dur.
Gelmiyor gelmiyor derken.
Can bu kaçıncı balığın?
Bir.
Nasıl bir yani? Daha önce hiç balık mı tutmadın? Bugün mü ilk birincisi?
Ha. Bugün.
Bugün birincisi. Tamam, hadi bakalım.
Kafasını keselim de acı çekmesin. Yazık gözüne bakmış ya.
Geldiler.
Hocam bak renginiz kaçtı gibi. Renk kaçtı mı?
Birazcık.
Anam!
Değil.
Anam!
Ne oldu?
Aha. Aa, hadi tut bakalım, tut bakalım. Ama karışmadan ben onu tutayım. Bir fotoğrafını alacağız. Fotoğraf alacağız. Şimdi böyle olduğunda, deniz tutar gibi olduğunda şu karşıdaki bir yerlere gözünüzü sabitliyorsunuz, bekliyorsunuz. 1,5 dakika, 2 dakika. Gözü başka yere ayırmıyorsunuz. Tamam mı hocam? Bak renginiz düzeldi hemen.
Aynen.
Dur ben bir fotoğraf alayım.
Tutmayayım ben. Geldim seni de.
Eliniz oltayı çekmeye alışıyor. Bir de kurşun ağırlığıyla balığın ağırlığını ayırabiliyorsunuz artık.
Evet.
Kurşunlarımız 75 gram olduğu için ilk başta ağır intiba bırakıyor. İlk deniz için. Bugün de öyle oldu zaten. Ama balık yakalandıkça arada fark oldu. Evet.
Wow.
Evet, hocam da geldi.
Evet.
Oo.
Süper.
Hocam sizin resminizi çektik mi?
Bilemiyorum.
Çekemeyiz çünkü fotoğraf çıkıyor. Resim dediğiniz elde fırçayla yapılıyor.
Abi süpersin. <laughs>
Harikasın.
Evet. Takımlarımız ana beden 0.40. Kösteklerin olduğu taraflar şu anda 0.35 misina. İğnelerimiz yalnız bugün biraz iri. 3 numarayla 4 numara iğneler kullanıyoruz. Tabi bu kupezde verim alabilmek için en iyi 5 numara iğneler lazım. Ama gene de fena değil.
Bak şunu hemen yapıver.
Teşekkürler.
Hadi rast gelsin bakalım. Geliyor mu yoksa?
Evet.
Gelmiyor bende.
Tamam. Sevgili Yaban TV izleyicileri, biliyorsunuz misafirlerimiz birden geldi.
Evet.
Çoğu ilk defa denize açıldı. Gittiğimiz yerde biraz dalga olunca mecburen bir arkadaşımız deniz tuttu. Mecburen sakin bir yere geldik. Liman girişi burası. Fazla tekne yok, fazla balık da yok.
Ege. Tut sen onu oğlum.
Burada vakit geçiriyoruz diyebiliriz. El alışkanlıklarımızı arttırıyoruz. Arada muhabbet ediyoruz. En iyi balığı kim tuttu hocam?
Evet.
Yani tuttuğumuz balık belli.
Yani kesinlikle.
2, 4, 6, 7 burada var. 2 tane de orada var.
Kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Ama halden alacağız yani, bir kasa alacağız.
Ya alacağız.
<laughs>
Şimdi bugün öyle oldu. El alışkanlığı yapalım.
Eve gidince ben hale uğrayacağım.
Hava
<laughs> Sizce balık tutmak güzel bir şey mi?
Evet.
Evet.
Nesi güzel?
Muhabbeti güzel.
Oo, muhabbeti de güzel bu.
Muhabbeti. Sence kamışla mı tutmak lazım böyle mi?
Ama
Şu.
Bu kamışla mı?
Hmm.
Makine daha mı iyi?
O makinede gözü kaldı. O bir tane makinemiz var.
şimdi bunu da 2 saat böyle dolacağım. Çok zor.
Bunda karışma derdi yok.
Anladım.
Daha kolay soruyor.
Evet.
Şimdi bir daha sorayım. En iyi balığı hanginiz tuttu?
Bilmem.
İyi balık var.
Bence Sevgi tuttu.
En iyi balık bendeydi ama kaçtı.
Oo, en iyi balık Sevgi Hanım'damış ama kaçmış. Şimdi bu kupezlerin arasında soracaktım ben.
Var mı orada iyi balık?
Şunu kim tuttu?
Wow. Onu kim tuttu? Sen tuttun onu. Olabilir.
Zaten dondurma kazanacak şimdi en büyük balık tutan.
Ondan soruyorum zaten.
Evet.
En iyi balığı kim tuttu?
Burada da var birkaç tane ama.
Evet.
Ay Can'ınkileri gösterin.
Bence Can tuttu en iyi balığı. Günün ödülünü de Can kazandı. Can'a bir hediye vereceğiz.
Oo, bir de
Ondan soruyorum.
Oo harika.
Siz söyleyin diye çok soruyorum ama sizden ses
<laughs>
Oo.
çıkmadı. Can'ın ödülü bu.
Cem Kaptan.
O ne?
Evet.
Cem Kaptan şapkası.
Cem Kaptan'ın
Cem Kaptan.
ama Ege'ninki de çok güzeldi ya.
günlüğü şapka. O zaman Ege'ye de bir tane şapka vereceğiz artık, şart oldu.
Evet.
Evet.
Tamam. İkisini günün birincisi ilan ediyoruz.
Hatıra. Evet.
Ege'ninkiyle kardeş benimkiler zaten.
Evet, sen kamerayı doğru yere tut bak.
Sarı.
Balıklara bakmaktan, kendi balıklarına da bakmaktan gözü başka yeri görmüyor. Tamam mı? Balıklar senin, tamam biliyorsun.
O
Sen
<laughs>
balıkları tutuyorum ki.
ödülü aldın zaten.
Ama tecrübe ne yapsın, ne yapsın?
Ödülü aldın artık sen. Tebrik ederiz. Bu sizin.
Tebrik ederiz Can. Wow.
Tebrikler beyefendi.
Evet. Bir tane de
Bir tane de Ege'ye.
Ege'ye şimdi. Evet. Bu Ege'nin. Seni tebrik ederim. Seni de kutluyorum. Sana
Aldığım duyumlar çerçevesinde bir sürü buraya yaklaşmaktaymış.
bakalım. Bu da senin. Evet. Hocamıza da
Onun için
Umut Amaçlı Su Ürünleri Avcılığı'nı düzenleyen tebliğden bir adet veriyoruz. Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu bir tebliğ. Buyurun bakalım.
Oo.
Burada balık türleri var. Avlanması yasal olan, serbest olan, boyları, şunları bunları hepsini anlatıyor.
yasak.
Evet. Aslında hakikaten.
Evet sevgili Yaban TV izleyicileri. Cem Kaptan'ın günlüğünde fırtınalı, rüzgarlı ve bol dalgalı bir günün sonuna geldik. Bugünkü maceramızda İzmir'den misafirlerimiz vardı. Tekrar kendilerini tanıyalım. İsminiz?
Can. 13 yaşındayım işte.
İsim.
Aynı okulda okuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sevgi Hanım.
Sevgi, evet, Sevgi Tokgöz Güneş. 9 Eylül Üniversitesi'ndeyiz.
Cihan Güneş, 9 Eylül yine aynı şekilde Çevre Mühendisliği bölümü.
Cihan Hocam.
Ben Ege Atay, Can'la aynı okuldayız. Ben de 13 yaşındayım.
Canan Eren Atay, ben de 9 Eylül'de çalışıyorum. İlk defa denize açıldım. Çok güzel oldu.
Evet, Canan ve Ege. Bizde de bir Canan ve Ege var. Kameramanımızın teyzesinin adı Canan, kuzeninin adı da Ege. <laughs> Onlara da selam söylemiş olalım.
<laughs> Güzel.
Evet, sabah güzel başladı diyebiliriz. Heyecanla kahvaltılarımızı ettik. Fazla dayanamadan denize çıktık, açıldık. İlk olta deneyimlerimizi yaşadık. İlk yarım saat balık tutamadık. Metre ayarı yaptık, olta ayarı yaptık. Ama sonra ilk balıklarımızı aldık. İlk deneyimlerimizi yaşadık. İlk balığı kim tuttu?
İlk balık kimdeydi?
Demek ki çok
Candaydı galiba.
Sen de.
çok heyecan yaratmamış demek ki.
Ben bıraktım ama ufak balıktı.
Evet, ilk balığımızı, ufak balığımızı saldık. Hocam son sözü size verelim. Şöyle biraz bilimsel, akademik olsun, biraz ağdalı kelimeler olsun, laflar olsun ama herkesin anlayacağı şekilde olsun tabii.
Valla çok
Şaka yapıyorum. Bilimsel makale yazmıyoruz bak ona göre.
ben çok teşekkür ediyorum ya. Yani bazen fırsat aradığınızda bir şeyler için etrafta sizin gibi birilerinin olmasının çok büyük faydası var.
Sağ ol.
Yani ben görev olarak addediyorum bunu. Birçok insan bunu eğlence olur veya bir para kazanma aracı olarak görür veya bir tanıtım olarak görür, bir iş gibi görür. Ama benim anladığım kadarıyla siz bir 10 seneden beri rahatlıkla bu işi bir görev olarak algılamışsınız ve dışarıdan böyle insanlara böyle bir hizmetin gerekliliği olduğunu anlamışsınız. Bu bence güzel bir şey.
Sağ ol.
Çoğalması gereken bir şey. Bir de bunu eğitim şekline dönüştürmüşsünüz. Hakikaten ben hiç balığa çıkarken birisinden eğitim almadım. Hep babadan oğula çıraklık şeklinde giden bir şekildeydi.
Doğrudur.
Yani herhalde sizde bir farklılık yaşadık. Bugün Can şeyi çok beğendi açıkçası. İyi ki dün almışız.
Evet, yine kamışlar iyi oldu.
Aynen kamışı çok beğendi. Ama işin gerçeği ben de daha önce mesela bir defa kamış kullandım ama böyle hiç hissetmemiştim. Bu defa evet çok güzel kamışla bayağı çok zevk aldım.
Evet.
Kamışla da
Şimdiki modern kamışlar çok iyi. En ufak vurmayı hissettiriyor.
Evet.
Tık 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 duyuyorsunuz.
Evet.
Parmağınızın ucunda hissediyorsunuz ve az bir tasmalamayla da yakalanıyor. Eskiden çok zordu. İğne bulmak bile zordu. Kamışı bırakın, iğneleri bulmak zordu.
Evet.
Bir hafta, 10 gün, bir ay aynı iğneleri kullanırdık. Körelerde bir şeyler bulurduk. Törpülerde kuşlarını onu kullanırdık ama şimdiki iğneler de çok keskin. En ufak tasmada iğnelerimiz de alıyor. Yani bilmiyorum.
Bir de malzeme her yerde bulabiliyoruz. Çok da var değil mi?
Her yerde artık, her yerde bulunabiliyor.
Evet. Yemci de bile vardı sabah.
Vardır, vardır, ya vardır.
Aynen. Yani hepsini gördük orada.
Tabii. Evet, ilginç, İzmir'in ilginç özelliklerinden biri de 24 saat açık yemcilerimiz vardır.
Aynen.
Fark etmişsinizdir.
Evet. Kesinlikle.
Neyse, çok uzattık gibi geldi bana.
Aynen.
<laughs> Evet.
<laughs> Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
mutlu oldunuz.
Kesinlikle.
Kesinlikle mutlu oldum.
Sevgili Yaban TV izleyicileri, Cem Kaptan'ın gününde yeni bir maceraya başlıyoruz. Bugün İzmir'den iki aile misafirimiz var. Bayanlar henüz daha balık tutmamışlar. Onlara ilk balık tutma aşamalarından bahsedeceğiz, anlatacağız. Nasıl tutacaklarını tarif edeceğiz. En kolay balık hangisi olur? Gopez olur dedik. Gopez avlamaya getirdik ki hem keyifli bir gün olsun, hem elleri balık tutmaya alışsın, yem takmaya alışsın. Yem olarak gördüğünüz gibi sülnes kullanıyoruz. Sülnesi nasıl yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Açıyoruz. İçini çıkarıyoruz. Şimdi iğnemize göre ayarlıyoruz, kesiyoruz. Gopez için çok iri bir yem lazım değil. Kestik. İğnelerimiz sinek iğne. Şu şekilde siyah sinek iğne. Yemi taktık. Taktık. 3 iğneli. Evet, bak arkadaş bir tane tuttu. Evet, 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 İzmir tuttu. Evet, hemen çıkarıyoruz. Şimdi takımımız bu. Gördüğünüz gibi 3 iğneli bir takım. Şimdi ne yapacağız? Bunu salıyoruz. Balığın mesafesi 14 kulaçta şu anda balık. Bu kamışla bunu ölçme şansımız yok. Şu kamışı açıyoruz. Şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Balığı çünkü şey yaptım. Ben tespit ettim. Buradan tutturuyoruz. Şu yerine işareti var burada kamışın. Ona tuttuk, bunu sabitledik. Artık bu ne yaparsak yapalım bu 14 saat şeyde sabitlendi. Şimdi balık Bundan sonrası balığın vuruşunu bekliyoruz. Balık vurmaya başladı. Belli.
Şu an balık vuruyor mu?
Vuruyor. Bak, hatta Belki de yakalandı.
Tamam. Çünkü ben onu anlayamıyorum balığın vurduğunu.
O şimdi belli ediyor. Bak vuruyor.
Vuruyor, evet. Aha,
Evet, yakalandı şimdi balık. İlk balığımızı çekiyoruz. İlk balık sizindir. Bu zaten bu sizin takım bu. Metresi falan belli. Çekiyoruz.
Böyle mi?
Evet.
Al kaptan.
Evet. Olay bu.
Dikkatli, elinden biraz dur tut. Sıkı dur.
Balık 14 kulaçta. Yeni taktığımızı gördük.
Bir tane böyle gitti.
Kardeşim sen onu ayır da. Arkadaşlarınkinden biraz büyük galiba. Şöyle bir koyalım.
Gerçekten kocaman
evet, bu balık bu. Olay bu. Bu şekilde devam edeceğiz şimdi.
Harika.
Arkadaşlarınkinden biraz büyük, ondan bunu ayrı tutalım, ne olur.
Evet, ölçelim hatta. Ölçelim, ölçelim.
Hatta ölçelim
Ölçelim, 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 ölçelim.
Şimdi Fatih Bey biraz bu konuda bozulabilir.
Hassastır Fatih Bey, bakalım.
Hassas bir Fatih Bey.
Şurada. Evet, 21 mi?
Ne diyorsun? 21 kaptan.
Hatta kuyruğun ucu 22'de, Oo, bir dakika, Bir dakika, çok önemli.
22'de, evet. o da.
Evet.
Üstüme zıplamasın benim Bora.
Aa, o nerede? Hep tutuyorsunuz, hep zıplamasınız diyorsunuz.
O zaman Bunu koyuyorum.
tamam.
Bora, Zıplamasın üstüme.
evet. O sizin kovanız ayrı olsun bari.
Kovamız sarı kova.
Evet, hadi.
Hadi bakalım.
Evet, Hadi,
Hadi bakalım. Hadi keyifli avlar, hadi bakalım.
Şimdi sıra derinde.
Evet. Al böyle, al böyle. Aa, niye korkuyorsun? O bizden korkuyor zaten şimdi bu.
Korkmayın, içinde su var, su fışkırtır, korkmayın.
Şimdi bunu bir tane fotoğraf çekeceğiz.
Ay, öyle mi?
Fotoğraf çektikten sonra nasıl şey yapacağımızı gösterecektik.
Al çabuk çek.
Tamam. Bak şimdi kovayı bunun altına getiriyorsunuz. Ha siz çekin mi fotoğrafları bakalım.
Video çek.
Kalamar da var.
Kalamarı.
Aldınız mı siz de?
Bak bak.
İyi hadi bakalım.
Ay dur sallanınca. Fatih
Ne oldu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, Allah Allah.
Ne oldu? Söyle bakalım bana.
Ne oldu kızım?
Derin anlat bakalım ne oldu?
Korkma, korkma, yok bir şey yok.
Su fışkırtır öyle, bir şey olmaz.
Evet, bu kalamar yeterince ünlü oldu. Evet, nasıl çıkartıyoruz onu gösteriyoruz. Hemen kova aşağıda.
Evet.
Ters çeviriyoruz. Bakın olduğu yerde ters çeviriyoruz.
Tamam. Bir yanımız evet ikili tuttu. Hatta Fatih Bey'e laf ediyor.
Bir
Ama
Beni geçemezler.
bir dakika. Bir yemle iki balık diye buna
geçemez Fatih Bey'in
Beni geçemezler.
derler.
dokunulmazlık sembolü var. Ne bu?
Kalamar.
Kalamar.
Kalamar. O öyle iyi geçemezler şimdi.
Kalamar. Evet.
Boş ver, bir yemle iki balık diye buna derler Fatih.
Bir yemle değil o iki yemle iki balık. <laughs>
İki oldu.
Öyle mi var?
Lilo gel derine. Derin kalk tut elimden.
Al anneciğim.
Şurayı tut aşkım.
Aa.
Lilo.
Tut.
Lilo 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 göster kaldır.
Tut annem buradan tut.
Hadi kalk teyze. Tut.
Kalk da çocuğu tutalım ama bu arada.
Heh.
Ama onun oltası da geldi. Onun oltasıydı bu sefer.
Kızımın oltasıydı.
Tabii bu kızımın oltası.
Kalk teyze.
Kalk, kalk çocuğum.
Şöyle kalk. Tamam o zaman bana bak bana.
Şuradan tutacak.
Derin.
Onu tutun ha. Onu bir anda şey yapmayın yani.
Arkadaş siz ne zaman avlanacaksınız?
Valla benim bir niyetim yok. Ben çünkü
Olta hazırlamak.
Hala takım hazırlıyorsunuz.
olta ya bir tane hazırladım, ikinciyi hazırlıyorum çünkü.
Ama bunları çıkarın artık, bu hayvanlar eziyet oldu bu.
Ya üçüncüyü hazırlamış oluyorum bu arada tabii. Bir
Bora
Bir dakika ben çıkarayım.
de ilk zamanı sizi
çıkarsana onları.
Bora bu hayvanları çıkarmayacak mı? Hayvanlar eziyet oluyor vallahi.
niye gözüne şey yaptınız, gözünden yakaladınız?
Ay saçmalama, gözüne mi gelmiş?
Yok yok yok.
Gözünü yakaladım.
Ay Bora.
Gerçekten yani bugün gözünü yakaladım bak. Bu hayvanı sevmedim.
Derin bekledim bekledim ama iki tane birden yakaladı.
Şu da büyük galiba değil mi?
Gene büyük, gene büyük.
Balığımız büyük yani.
Gene büyük. Abi sizinkine bakalım be. Bir dakika sizinkine bakalım.
Bir buna bir bakmayalım, buna bakmayalım.
Bizimki fasulye.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Bizimki fasulye şimdilik.
Tamam. Tamam.
Bakmayalım çünkü Fatih Bey utanabilir. Utanabilir.
Salıyor Fatih Bey zaten onu. Baktı onları büyük gelince onu hemen salıveriyor bak şimdi.
Ne yapıyorum? Salıyorum salıyorum. Attım ben attım onu.
Hadi şimdi kızım bir tane daha vuracak. İki tane yakaladı kızım benim.
Evet.
Evet.
Kayıp dedi.
Gördüğünüz gibi keyifli bir av oluyor. İlk av günleri olmasına rağmen gayet neşe dolu. <laughs> Ama her şeyde olduğu gibi bir de şey oluyor. Balıklara acıma var değil mi?
Tabii.
Haklısınız ama yani o konuda yapacak bir şey yok.
Üzülüyorum.
Aha.
Ha.
Ah maşallah.
Gene kopya. Olsun, Gopez olsun bizim olsun.
Hadi bakalım.
Şimdi bugün de zaten amacımız buydu. Hem keyifli bir av günü geçirmek, hem yemeklik balığımız olsun. Yemeklik balığımızı alalım, şey yapalım. Daha.
Birbirine. Gelmiş bir tanesi ama kime?
Gelmiş olan şu.
Gelmiş ama hangisine?
Bir dakika. Sizde belli olmasın da bir dakika. Şuradan iğneyi kurtarın.
Derin sar sar sar.
Bir saniye. Abla sarmasın bir dakika.
Tamam.
Kancalar takılmış.
Kaçtı, kaçtı balık kaçtı.
Balık gitti.
Gitti.
Dur. Onu sökeyim buradan.
Önemli değil babacığım, balık yine gelir ya.
Olsun.
Bir daha
Niye şey yapıyorsun böyle?
Bir daha gelir, bir
yakalarsın bir tane.
Allah Allah.
daha gelir. Çok mu üzüldün? Bozma moralini.
Bir daha gelir bir tane.
Evet, evet kaçmasın.
Geldi.
Wow, harika.
En sonunda eşit oltayı atacaktı tam aşağı, gene balıkla ilgilenmez.
Evet Bora.
<laughs>
Bora. Ben bunu Bora ay ağzından yakalamış Bora yazık.
Dur bir.
Fatih çıkaramazsın.
Dur.
Çıkarttım ama benim kolay atar.
Çıkaracağım ben onu şimdi.
Bunun markası ne?
Onun markası Gopez.
Bir tane gopez veririz, bir tane kalamar alırız. Fark etmez.
Oldu canım.
Sevgili Yaban TV izleyicileri, bugünkü maceramızın sonuna geldik. Bugün başta da belirttiğim gibi İzmir'den misafirlerimiz vardı. Önce kendilerini tanıyalım.
Gamze ben.
Gamze Hanım. İlk defa milli oldunuz.
Evet, <laughs> ilk defa tutuyorum.
Nasıldı izlenimleriniz?
O gayet keyifliydi. Çok eğlendim ben.
Eşinizi bundan sonra rahat rahat balığa gönderebilirsiniz herhalde.
Bundan sonra beraber geleceğiz inşallah.
Ha beraber. Oh. <laughs>
Bundan sonra bana kurtuluş yok galiba.
Eyvallah.
<laughs>
Fatih Bey, sizi tanıyalım.
Ben Fatih, özel bir şirkette çalışıyorum. Bugün keyifli bir gün geçirmek için sizin yanınıza geldik. Çok da sevindik, çok da güzel oldu.
Evet. Beklediğiniz gibi oldu mu diyeyim?
Evet, yani beklediğim kadar oldu yani.
Bence daha iyi oldu çünkü ben
Evet,
Çok çok daha
sakinim.
evet.
iyi oldu.
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oradan taş geldi. <laughs>
Önce Bora Bey'i tanıyalım.
Ben Bora.
Boracan mı, Bora mı?
Bora.
Bora. Tamam.
Özel bir şirkette çalışıyorum ben de. Eşim çok korkuyordu bugün ama çok güzel geçti. İnşallah bundan sonra sürekli görüşürüz.
Evet, Nilgün Hanım değil mi? Bu sene ilklerin senesi mi oldu Nilgün Hanım?
Evet, Nilgün ben de. Ben de ilk defa böyle bir şeye katıldım ki bir haftadır karın ağrısı çekiyordum. <laughs> Çünkü ben normalde hiç denizden normalde çok korkarım.
İlaçlar falan.
Hani dedim ya, benim ayağım yere basmalı, ilk defa böyle bir şeye katıldım ama çok keyif aldım.
Ama siz uçağa da binmiyormuşsunuz zaten.
O uçak zaten ayrı bir dava oldu. Yani bir günde 3 tane uçak değiştirdim. O da eşimin sayesinde oldu. Yine ben normalde cesaret edip binemezdim.
Demek ki korkacak bir şey yokmuş bunlarda.
Bunda Fatih'e teşekkür ediyorum. Onun sayesinde, yoksa ben asla böyle bir şey, hani Bora'yla mümkün değil katılmazdım.
Bir de kızınız var yanınızda.
Hani böyle bir grup olsun diye. O benden hevesli zaten. O ikna etti beni. Anne ne olur gidelim. Anne ne olur, can yeleği var anne. Bir şey olmaz anne. Beni o sakinleştirdi. Haplarla falan geldik ama çok keyifliydi.
Korkulacak bir şey yokmuş.
Yok yani inşallah tekrar gelmek isterim yani yine evet.
Küçük kızımız ne diyor bu konuda? O bir şey demek istemiyor. Teyzesi?
Birgül ben. Ben de çok keyif aldım. Benim de ilkti yani bu. Hani ben zaten kardeşim gibi korkmuyorum ama yine de birazcık herhalde mide bulantısı falan oldu.
Bir şeyler söylemek ister misin sen de?
Ama açlıktan diye düşünüyorum ben.
Sanki olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz yaklaşık 5 saat denize kaldık. Hiç de bir sıkıntı olduğunu görmedim. Ama
Ama
Yok,
tabii ki
şey
iyi gitti
psikolojik de
çok hafif
ya.
etkilenmiş olabilirsiniz.
yani.
Yani bundan sonraki dönemde böyle şey yaşanmaz yani.
Bir de açlıktan ve çaysızlıktan. <laughs>
Ama sabah çok erken kahvaltı etmişsiniz.
Sen de bir şey söyle anne.
Evet, çok erken
Sen de keyif aldın mı söyle.
Ondan sonra da aç kalmışsınız.
kahvaltı yaptım.
Balık tuttuğunu söyle.
Biraz açlık etkileyebilir.
Evet.
Denizin tutmasını belli belirsiz.
Yoksa yok, hayır. Ben denizi seviyorum. Öyle bir şey de yok kesinlikle yani tutma gibi de.
Ya burada tek korkak bendim.
Evet.
Ama en iyi balıkları kimler tuttu?
En iyi ben.
Evet.
Fatih tuttu. Bence
Fatih tuttu.
Biz
Fatih tuttu.
Derin de tuttu.
iyi.
Sen de parmağını kaldır.
Biz en iyi balıkları biz tuttuk, biz tuttuk.
Biz çifter çifter.
Evet. Şimdi arkadaşlar balıklar böyle, balıklar
Fatih tuttu.
Evet.
böyle.
Demek ki Fatih tutmuş.
Tabii her tutulan balığı kameraya almadık, çekmedik.
Ama gayet keyifli bir gün olduğuna inanıyorum.
Söyle ben de tutayım be anne.
Söyle, ben de tutayım desene aşkım.
Fatih arkadaşımız iki tane kalamar tuttu. Herhalde ki günün en iyi balıkçısı olduğunu
En iyi balıkçısı Fatih.
Evet.
ispatladı.
Ona
Günümüzün hediyesini ona veriyoruz zaten.
Şapkayı ona veriyorum.
O hak etti ama yani. Hasılat gayet güzel, olmayan balık yok. Mercan'dan uskumruya, kolyoza, kupeze, karagöze, kalamara, izmarite kadar hepsi var.
Karagöz'e. İzmarit de var bir tane.
Tabi martıları da beslediniz mi arada?
Besledik besledik ya.
tabii.
Besledik besledik.
Onları da beslemeyi unutmadık ya.
Martıları da arada besledik. Evet, katıldığınız için, günümüze renk kattığınız için ben sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Biz
Biz teşekkür
ederiz.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Çok sağ olun.
Keyifli bir yolculuk oldu.
Hoşça kalın. Yaban TV'de kalın.
Hoşça kalın.